Arkadaşlar merhaba. Sonunda diyette bir haftayı tamamladım. Peki kaç kilo verdim? Videonun sonuna doğru söyleyeceğim. Bir hafta nasıl geçti? Şekeri bırakamadım. Bu benim başarısızlığım. Ama daha az çay ve kahve içmeye dikkat ettim. Dolayısıyla onlarla şeker tüketmeye de devam ettim. Peki başka ne yaptım arkadaşlar? Onları da sıralayayım. Toplamda 72.000 adım attım. Bu da günlük ortalama 10.300 civarına denk gelmektedir. Bu noktada hedefime ulaştım. Ve günlük 3 litre ortalama su içerek yine 3-4 litre içmeyi hedefliyordum. Hedefime ulaştım. Bir hafta boyunca her gün ortalama olarak 50 tane mekik çektim. Başka bir aktivitem, spor vesaire olmadı. Bunun dışında da özellikle ekmek yememeye dikkat ettim. Daha sıvı ağırlıklı, işte sebze ağırlıklı beslenmeye çalıştım. Arkadaşlar bir hafta boyunca ben 72.000 adım attım ama nasıl attım bir de bana sorun. Şimdi onunla ilgili bir videoyu şurada sizlerle paylaşıyorum. Onu izleyelim birlikte.
Arkadaşlar şimdi zayıflamaya karar verdiğim için, yani saat şu anda 23.20 suları.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere kar yağıyor, rüzgar var ve ben yine yürümeye devam ettim. Arkadaşlar hemen yan tarafta her gün kaç adım attığımı gösteren görselleri de sizlerle sırasıyla paylaşacağım. Toplamda 72.000 adım beni rahatlattı, onu söylemeliyim. Yine aynı tişörtle geldim. Biraz kırışık ama idare etmenizi istiyorum. Çünkü dedim ki hani geçen haftaki videoda göbeğim nasıldı, şimdi nasıl net bir şekilde görülebilmesi için videoları hep bu tişörtle çekmeyi düşünüyorum. Umarım buna uyabilirim. Arkadaşlarım bir hafta sonunda geldiğim nokta şudur. Tam 104 kilo ile başlamıştım. 99 kilo 950 gram ile bir haftayı tamamladım. Şimdi baskülün üzerindeki videom ve fotoğrafımı sizlerle paylaşıyorum. 99 kilo 950 gram oldum.
Olmuşuz. 99 kilo 950 gram.
Evet sevgili arkadaşlar, bir haftanın sonunda 4 kilo yaklaşık olarak kaybetmiş oldum. Bu benim için son derece sevindirici. 150 günün sonunda 74'e düşmek istiyordum. Şu anda hedefime 26 kilo kalmış oldu. Peki arkadaşlar, bel çevremi de ölçmüştüm. Ne kadardı? 127 santimetreydi. Şimdi bir daha ölçmek istiyorum. Arkadaşlar yine boşluk kalarak 122 santimetre. Çok da yerimi bozmak istemiyorum. Arkadaşlar bir haftanın sonunda belden 5 santimetre incelme olmuş. Önümüzdeki haftada güzel bir kilo vermeyi planlıyorum. Yine aktivitelerim devam edecek. Su içmeye, şekerden mümkün mertebe uzak durmaya, kola, meyve suyu gibi gazlı içecekleri tüketmemeye gayret edeceğim. Tabii ekmekten de uzak durmam gerekiyor. Bunun da bilincindeyim. O zaman ne diyelim? Sağlıkla kalın. Kendinize çok dikkat edin. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Görüşmek üzere.